Evet arkadaşlar, bugünkü rotamız Aras Şelalesi. Yürüyüşe geçtik. Yukarı taraflarda kar var. Güneşi dursa da yine biraz soğuk bir hava. Biraz ince giyinmişim. Neyse, artık yapacak bir şey yok. Yanımda Batuhan, yürüyoruz. <laughs> Oh. Dediğim gibi güneşli olmasına rağmen soğuk.
Aha. Şimdi vadinin içine girince daha da hissedeceğiz.
Vadiye de girince hepten üşüyecekmişiz. <laughs> Yollar şu an için güzel. Toprak yolda gidiyoruz. Yolda yürüdük. Birazcık yokuşu açtık. Şu ormanların bittiği yere çıkacağız büyük ihtimalle. Hedef orada kalıyor. Kaya alanlara geldik. Kayalardan yürüyeceğiz. Dönüşü de orman yolundan yapacağız. Güzel gidiyor. Güzel tırmandık şu ana kadar. Kayalardan dikkatli şekilde geçmeye çalışıyoruz. Suya düşersek sıkıntı. Şelaleye doğru gidiyoruz iyice.
Abi tuvalete gidiyorum galiba.
Biraz tırmanma gerektiriyor tabii. Tırmanıştan kaynaklı olarak biraz da sıcakladık. Ama tatmin ediyor yani, güzel. Doğa açısından kendini sevdiriyor. Daha biraz daha tırmanışımız var. Şu an için güzel, eğlenceli geçiyor. Tırmanışlar tam gaz devam ediyor. <laughs> Hangi kayalara bastığınıza dikkat edin. Kayabiliyorlar. Belli bir tırmanış yeteneği gerektiriyor. Biraz da kondisyon halledilmeyecek rota değil. Başladım. Evet, birazcık zorlu tırmanışlara geçtik. Oh, Batuhan kafamıza taş atıyor. <laughs> Çok dikkatli olunması gereken rota. Rehberimiz Batuhan'a göre az kaldı diyor. İnşallah öyledir. Tırmanışı bol. Ama mesafe gene kısa. O yüzden gene çok süre almıyor ama birazcık yoruyor tabii. Güzel. Kısa mesafede bu kadar yorması da güzel aslında. Şuradan geldik işte. Aşağıdan yürüyoruz hala. Ufaktan gözükmeye başladı. Geldik sayılır. Burada hala karlar var. İyice buzlaşmışlar. Güneş görse bile erimiyor.
Kalan kısa mesafemizi de tamamlayalım. Aras Şelalesi. Ve böylelikle bir rotayı daha bitireceğiz. Dönüş yolu buradan ormandan yapacağız. Kayalardan değil. Kayaların tırmanışı, kayışı. Güzel bir de orman yolunu görelim. Tırmanışı güzel kayaların. Son tırmanışlar. Adamın aşağı yere yaklaşık geldiğimizde vakit 40 dakika olmuştu. Yani 50-55 dakikada gelmiş olduk. Çok hani hızlanmadan, tadını çıkararak geldiğimizde 50-55 dakikada varmış olduk Aras Şelalesi'ne. Ama tırmanışı tabii o yorucu bir 50-55 dakika. 55 dakika deyip basit bir rota zannetmeyin. Her yerde mis gibi kekik kokusu. Rota kendini yürütüyor. Ha, Aras Şelalesi'ne geldik. O kadar tırmanışın hakkını veren rota. Aras Şelalesi. Evet arkadaşlar, buz gibi suya gireceğiz mecbur. Karşıdan güzel bir manzarası varmış. Onu görmek için ayakkabıları çıkarttık. Yoksa öteki türlü buradan kayarak düşeriz. Su buz gibi ama. Oo! Buz gibi. Ayaklarımı hissetmiyor.
Şimdi karlardan tırmanıp şuraya çay içeceğimiz mekana doğru geçeceğiz. Oturuyoruz. Şeyimizi kurduk. Çay kahvemizi getirdik. Manzara eşliğinde onları götüreceğiz. Şuradan çıkarken iyi elimiz dondu. Orada da ayaklarımız dondu. Rota boyunca üşümediğimiz şeyi son buraya çıkarken donduk yani bir. Onun dışında güzel bir rota. Bir saatte tamamladık. Ama yani bir saat dediğime bakmayın. Yorucu bir saat. Sonra hani bir saatte tamamlanan rota deyip bana sövmeyin. Geldik zordu filan. Tırmanış gerektiriyor biraz. Tehlikeli inişler devam ediyor. Dönüş yoluna geçtik. Dönüş yolunda sıkıntı, suya girmeyelim dedik bu sefer. <laughs> Su buz gibiydi çünkü. Suya girmemek için şu an nerelere geldik. Uf, sıkıntı buralar. Geri dönüş yolunda ormandan yapalım dedik. Burada da tahminen bir domuz geçmiş. Ayak izlerinden öyle tahmin yürüttük. Geri dönüş yoluna böyle geçtik. Geliş yolunu da buradan yapabilirsiniz ama biz farklılık olsun diye kayalardan gelip ormandan dönüyoruz geri yolu. Burada da eğim var birazcık. Tabii kayalık alanlardan daha az. Tırmanışı daha az. O yönden biraz daha rahat bir rota. Kuvvetli bir rüzgar vurdu herhalde burayı da. Ya da aşırı yağış. Bir sürü ağaç sökülmüş yerinden. <coughs> Eşelenmiş topraklar da var. Ağaçlar kocaman, çok güzel. Dönüş gölgede oldu. Zaten siste çöküyordu. Sisten önce kaçalım dedik. Orman yolundan da hala inmeye devam ediyoruz. Bayağı yokuş aşağı iniyorsunuz. Uf. Düz alan daha az var yani, hep yokuş aşağı. Şelaleye doğru gidecekseniz ise bayağı yokuş tırmanmanız gerekiyor orman yolundan. Evet, orman yolundan da dönüşümüzü yapmış olduk. Geldiğimiz yere ulaştık. Öyle dediğim gibi kayalıklardan gidip ormandan dönmek mantıklı. Güzel bir rotaydı. Zorlayıcı biraz. Vakti kısa sürüyor ama kısa süreyle iyi performans sergiliyorsunuz. Böylelikle videonun sonuna geldik. Daha fazla doğa rotası için takipte kalın.